Minecraft'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar eee, part birini çekmiştim. Şimdi part ikiyi çekiyorum. Görüyorsunuz burada sürpriz yazıyor. Burada en iyi e, şeyimiz var arkadaşlar. Böyle. Burayı daha göstermeyeceğim. Burayı sonda göstereceğim. En sonda bu videoda. Burada böyle bir banyomuz var arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir şeyimiz var. Burada böyle şömine gibi, fırın gibi. Şu arası aslında dolu arkadaşlar ama ben buraya şey koydum. İşte akıl var, mantık var. Allah yanıyoruz. Heh, böyle şeyimiz var. Burada tekrar bir banyomuz var. Hop, zıpladım. Böyle banyomuz var burada da. Burada mavi mavi bir koltuk var. Mavi mavi. Burada da sarı mı sarı bir koltuk var. Böyle. Daha ileride bunların masaları var arkadaşlar. Burada dolabın altındaki ama televizyonun altındaki dolaplar var arkadaşlar. Böyle. Ben bunu sadece ona benzetebildim. Burada banyonuzun lavabosu var. Böyle. Burada evinizin girişi var. Bu bana beni bayağı yordu arkadaşlar. Şöyle. Burası da böyle. Burada böyle bir masamız var. Beşiktaşlı olduğum için böyle yaptım arkadaşlar. Burada penceremiz var. Pencerenin önünde saksılar falan var. Çiçekli. İşte o dediğim masalar arkadaşlar. Bu ikisi. Böyle. O ikisine uyar. Bunları siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan bir gündüz yapalım. Burada bir zilimiz var. Evinizin dışına böyle yapabilirsiniz. Burada da şeyimiz var arkadaşlar. Demir parmaklıklarla. Mesela diyelim ki bir polis şeyi koyduk, kurdunuz. Böyle hapsi böyle yapabilirsiniz. Sanki bunları kapanıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Burada da son olarak bir masamız var. Ve arkadaşlar şimdi sürprize geçelim. Hop. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. İşte güzel mi güzel bir televizyon. Arkadaşlar. Sence en güzeli hangisi? Bana göre bu televizyon. Sizce en güzeli hangisi? Böyle pistonlarla yaptım arkadaşlar. Bu videodan ee, bu video için abone olup like atmanız bana yeterli. Tam burada otuz şey var arkadaşlar. Yapı. Burada şöyle göstereyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.